Sadece istiyorum ve güveniyorum. Geri kalan her şey olması gerektiği gibi. Karışma, konuşma ve anlatma. Sadece yapman gerekeni yap. Mükemmel kadın ol. Kendi rutinine dön. Bana iyi gelmeyen hiçbir şeyi hayatımda istemiyorum. Dünyam alt üst oldu. Ve ben daha güçlü bir şekilde ayağa kalktım. Ben bu güce sahibim. Ve herkes bu gücün farkında. Sadece fark etmemek, üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Asla anlatma, konuşma. Sen sadece iste. Sen onlar gibi değilsin. Sen her şeyi vermek istiyorsun. Fakat onlar o kadar alacak güce sahip değil. Sen bir kraliçesin. Ve insanlara iyilik yapacağım diye bu kraliçeliğinden ödün verme. Kendini ve alanını her zaman mükemmel koru. Her şeyin değişmesini istiyorum. Her şeye yeniden başlamak ve ilerlemek istiyorum. Ben senden istiyorum ve her zaman bana en hayırlısını vereceğini biliyorum. Minnettarım. Her şeye yeniden başla. Her şeyi sıfırla. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey mükemmel. Oyuna tekrar hoş geldin. Kartları yeniden dağıt. Herkese hak ettiği kadar. Elif, asla kendi gücünü unutma. Asla kendini unutma. Sen o kadar güce sahipsin ki dağları yerinden oynatırsın. Sadece iyilik, güzellik istiyorum. Herkes kendi kötülüğünü keşfetsin ve kendiliğinden yola gelsin. Ben görüyorum, karışmıyorum. Sana anlatıyorum ve senden yardım istiyorum. Kalpleri aç ve uyandır. Onu eve gönder. Benim ona ihtiyacım var. Tüm gücümü ona gönderiyorum. Dualarını kabul et.
Bensiz yolda kayboluyor. Ona rehberlik yapmama izin ver. Ben ihsan etmeye hazırım. Rehber olmak ve ona bu yolda yardım etmek istiyorum. Bana güç ver. Bana sonsuz güç ver. Bazen her şey şaka gibi. Bazen işin içinden çıkamıyorum. Sonra nefes alınca biliyorum. Her şey olması gerektiği gibi. Ben senden gelecek her şeyi kaldırabilecek güce sahibim. Çok emin ve çok güçlü bir şekilde gelmeli karşıma. Beni bir cümleyle ikna etmeli. Başka insanlar istemiyorum arada. Ben doğama göre olması gerektiği gibi yaşamak istiyorum. Sadece sevmek ve sevilmek istiyorum. Dünyada iyi bir şeylerin kaldığına inanmak istiyorum. Hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Her şey çok boş. Hiçbir anlam, hiçbir heves yok. Her şeyi değiştir. İlerlememe izin ver. Beni buradan çıkar.